Selamlar sevgili, sevgili dostlar. Biliyor musunuz kader diye bir şey var, kader. İşte sen kaderini istersen şöyle değiştirirsin, böyle yaparsın. Sen şunu şöyle yaparsın, işte o senin kaderindir falan. Değil öyle arkadaşlar. Kader bilmeden yaşadığındır. Sen kaderini bilemezsin. Sen bir şey yapıyorsun da kaderini değiştiriyorsun. Hayır, değiştirmiyorsun. Senin öyle yapacağın zaten yazılmış. Senin ondan haberin yok. Ben şimdi kaderimi değiştirdim mi? Yani ben şimdi burada güneşte oturdum, kaderimi değiştirdim. Bir yaz güneşinde, yani 2020'nin son gününde burada güneşin altında oturdum. Kaderimi değiştirdim. Evet, masaya ben geldim, ona kaderim dedik, öyle mi? Peki güneşi kim oraya koydu? Güneşi oraya koyan da, beni buraya oturtan da kaderimdir. Ben bunu daha önce bilmiyordum. Ben şu anda yarım saat önce Kavak'tan geldim. Buraya bu saatte gelemeyebilirdim. Bu saatte burada olmayabilirdim. Bakın sevgili dostlar, biz yazılanı oynuyoruz. 5-10 yıl kadar Suudi Arabistan'da kaldım dedim. Burada ölürsem burada defnedilirim. Arabistan toprakları bizim için kutsal ya. Kutsal. Allah Resulü'nün gezdiği toprakları da gördük. Allahu Teala'nın yarattığı bütün topraklar kutsaldır. Eğer sende bir şey yoksa, sen boşsan, nereye gömülürsen gömül, cehennem geliyor peşin. Allah yardımcımız olsun, Allah yardımcınız olsun. Öncelikle bir şeyler kazanmamız gerekiyor. Dedemin boynunda eskiden bir hemençe vardı. Hemençeyle beraber köyde evin önünden kapıdan geçiyor. Annem dedi, baba camiye mi gidiyorsun? Dedi, kızım hemençeye bir şeyler atayım. O zamanlar 60 yaşlarındaydı. Kızım hemençeye bir şeyler atayım. Yani burada hemençeye bir şey atacaksın ama o senin gördüğün onlardan değil. Yani orada işte manavdan marketten fileyi doldurup da gelmek değil.
Onu bilen biliyor. Benim anlatmama gerek yok. Hocalar hep anlatıyorlar. Sevgili dostlar, kader bizim elimizde değildir. Biz değiştiremeyiz. Biz dua ederiz. Cenab-ı Allah kaderimizi bilmiyoruz ya. Biz dua ederiz. Cenab-ı kaderimiz iyiye, doğruya doğru olur. Ama ne zaman dua edeceğimizi de Cenab-ı Allah biliyor. Yani ezelden yazan kader yazılırken bu adam, bu kulum şu zaman dua edecek, şöyle olacak, bu zaman dua edecek, bunun hayatı böyle geçecek. Ben Trabzon Araklı Halilli köyünde doğdum. Burası hiç aklımdan geçmezdi. Buraya geldim. Bakın burada çoklarının böyle bir narenciye bahçesi yoktur. Çok arkadaşlar biliyorlar zaten. Burada bir narenciye bahçem var. Buradan Türkiye'nin her yerine fidan gönderiyorum. Bunu ben mi yazdım, ben mi yaptım? Hayır. Kader de böyleymiş. Ben görsem inanmazdım. Yani ben duysam, bana birisi söylese ben inanmazdım. Ama maalesef öyle. Cenab-ı Rabbime çok şükürler olsun. Ne isteyeceksek Allah'tan isteyeceğiz. Kaderimize de inanacağız. Yani Cenab-ı Allah insanın rızkı peşinde dolaşır. Bak, rızkı yaratan garanti etmiştir. Rızkından dolayı kimseye boyun eğmeyeceksin. Yani rızkın sahibi Allah'tır. Kimse kimsenin rızkını kesemez. Uğraşsın istediği kadar. Rızkı veren Allah'tır. Ama her zenginin rızkı, bu işte zenginsin rızkın bol değil öyle. Rızkın <laughs> boğazından geçendir. Ne yiyorsan odur rızkın. Bazı fakir insanlar vardı ki zenginden çok rızıkları vardır. Evet sevgili dostlar. Yani yiyelim, yedirelim ve şükredelim. Şükretmek malı çoğalttığını biliyor muyuz? Evet. Çoklarımız biliyoruz ama bilmeyenler için söyleyeyim. Bakın ben inşaatçıyım ya, bir süre böyle işim rast gitmiyor, öyle yapıyorum, doğrulturken bozuluyor, bozulurken doğruluyor. Allah'ım sana şükür diyorum, daha kötü oluyor. Allah'ım sana şükür diyorum, <laughs> daha kötü oluyor. Yanımızda bir hoca var.
Hoca da bayağı bir hoca yani. 5-6 yıl yurt dışında da görev yapmış bir hoca. Dedim ya hocam ben böyle böyle yapıyorum, şükrediyorum. Allah'ım sana şükür diyorum, daha kötü oluyor. <laughs> Dedi bana ki, dili de Arapçayı da Arapça da güzel bilirdi. Yahu dedi, şükredersen daha çok olur. Şimdi sen Allah'tan daha fazlasını istiyorsun. Şükretmek fazlasını istemekmiş. Yani elhamdülillah dersen, Ya Rabbi hamd edersen, hamdolsun sana dersen, Ya Rabbi bu kadar yeter diyorsun. Şükredersen Allah'ım gene ver. <laughs> Gene ver Ya Rabbi diyorsun. Evet. Nimete şükretmeyi bilelim sevgili dostlar. Nimet bulduğumuz zaman şükredelim. Sade şükrü değil tabi. Şükre de Cenab-ı Allah veriyor. Verdiğine de veriyor. Dağıttığına da veriyor. İnsanları sevelim. Olmayana verelim. Bizim daha çok olsun. Yoksa eğer benim zenginliğim var da ben onun, o benim rızkımdır derseniz değildir arkadaşlar. Değildir. Cenab-ı Allah bir hastalık verir, ondan gram yiyemez. Ve bu kadar zenginleri gördük. Malları, mülkleri nerede kaldı, kime gitti? Kimler yedi? Nerelerde yediler? En acıklısı malınızı nerede yeneceği? Yani düşünmüyoruz, hep alıyoruz, hep alıyoruz. Biraz da benim gibi yaşlı kesim. Kendim de içinde. Yahu biz kıtlıkla geldik tabii dünyaya, kıtlıktan geldik. Para harcayamıyoruz. Para veremiyoruz. Öyleyiz ki bir mevzu aklıma geldi ama isimsiz olarak onu anlatabilirim herhalde. Bir arkadaşımın cami yaptırıyoruz mahallemizde. Bir arkadaşımızın babası zengin, durumu iyi. Ama çok fakirlikle yetişmiş, çok zor para kazanmış. Böyle ne kendi yer ne yedirir. Böyle. Var mı? Var, çok var. Var. Ama yemez, yedirmez böyle birisi. Dedim oğluna ki oğlu benim yaşımda ya dedim. Babam bizim yani biraz yardım etse ne kadar iyi olur. Dedi bana ki babamı getireyim isterseniz bütün servetini size bağışlasın. Camiye bağışlasın, versin. Getir dedim. Getirdi babasını. Babasını getirdi. Babası dedi ki tamam ben yardım edeceğim. Ver ya sonra edeceğim. Ya şimdi eyle sonra edeceğim dedim. Dernek başkanımıza ki bak dedim bu adamı unutma. Bu adam bize yardım edecek, peşini bırakma. Ya adam öldü, öldü adam zaten hastaydı. Adam bir hafta sonra öldü. Adam bir hafta sonra öldü.
Tabii ki oğullarında iyiler de var, iman bakımından zayıf olanlar da var. Hatta yani gayrimeşru yaşayan oğul da var. Bankada nakit 80 bin lirası çıktı. Diğer arsaları, evleri, şunları, bunları bir sürü artık bölüşmekle bitmedi de 80 bin lira nakit parası çıktı bankada. Bizim dernek başkanı gitmiş, onun oğulları bilmiş, torununa demiş ki ya sizin babanız böyle böyle demişti. <laughs> Bize yardım et demiş ya. Kaç oradan ya, kaç oradan işine bak sen, biz kendimiz bölüşemiyoruz parayı. Sevgili dostlar, bunu bir misal olarak anlattım ama bu misaller çok yaşanıyor, çok vardır. Siz kendi, bak benim yaşımdaki insanlara sesleniyorum. Siz kendi sağlığınızda, kendi malınızdan eğer veremezseniz, bir fakire yardım edemezseniz, bir camiye, yola, çeşmeye yardım edemezseniz, hala daha devletten işte vergimden biraz kısayım, şuradan biraz kısayım, zekatımdan biraz kısayım derseniz, sizden sonra kimse vermez. Evet, siz paranızı veremiyorsanız, başkası sizin paranızı hiç vermez. Yani başkası ki ne sıkıntısı var ya? Sen kendi canın için veremiyorsan başkası senin canını daha mı iyi düşünür? Evet sevgili dostlar. Allah'ın selameti, bereketi üzerinize olsun. Kaderden azıcık bahsettik ama onun da kaderinde yaşayıp insanların malını biriktirip ölmek varmış. Şunu da söylemeden geçemeyeceğim. Bazen böyle bazılarını görüyorum ki böyle işte kendine mezar kazdırmış. Hayattayken mezarını kazdırmış. Böyle eskiden beri var ama. Uygun bir şey değil ya. Nerede öleceğimiz belli mi arkadaş? Yatakta öleceğimiz belli mi? Ceza meftamızın bulunacağı belli mi? Çocuklarımız bizim mezarımızı açarlar, bizi münasip bir mezara koyarlar, peşimizden dua ederler. Biz çocuklarımızı yetiştirelim. Biz fidanlarımızı yetiştirelim, nasıl fidan dikelim diyorsak, çocukları da öyle yetiştirelim. Çocukların yetişmesi üzerine de ayrı bir video paylaşmamız gerekiyor. Saygılar ve sevgiler sunuyorum. Allah'a emanet olun. Her şey gönlünüzce olsun. Bu arada hobici arkadaşlarımızın da istediği fidanlar bizde mevcuttur. Ama isteriz ki hangi ağaç olursa olsun, hangi fidan olursa olsun, yeryüzünde ağacımız olsun. Eğer bir hayırlı evlat bırakamıyorsak bir kavlağın ağacı bırakalım. Şöyle camilerin önünde oturup da hani gölgesinde sohbet ediyorlar. Hatta gölgesinde gidip ormanda piknik yapıyorlar.
Sadece kendimize dikelim diyelim. Çocuğumun doğum gününde bunu dikmiştim. Bunu evlenme yıl dönümümüzde dikmiştik diyelim. Bunu üniversiteyi kazandığımızda dikmiştik diyelim. O ağacı ziyaret edelim, onu sulayalım, onun dibinde oturalım. O yaşıyor mu diye bakalım. Senede 3-5 sefer yanına gidelim, gelelim. Ve ayrıca bir de aşıcı arkadaşlardan ricam, aşıcı arkadaşlar, Allah onlardan razı olsun. Hani aşı yapmak çok güzel bir şeydir. Bazı sosyal medyada böyle soruyorlar işte elmaya armut, armuda elma. Ne aşlarsan aşla kardeşim, vermeyen bir şeye veren bir şeyi aşlıyorsun. Aslını kötüleştirmiyorsun, aslını güzelleştiriyorsun. Ne aşılarsan aşla güzeldir. Aşı yapmak çok güzeldir. Ancak gördüğümüz her yerde, bu kolay bir şey. Gördüğümüz her yerde bir ormanda bir dut gördük, aşlayalım. Bir armut gördük, aşlayalım. Ne aşlayabiliyorsak. Bakın bizim Karadeniz'de uvaz derler. Yani Trabzon hurması aşlanacak yabani hurmalar bir sürü var. Yol kenarlarında. Aşılayalım ya, aşılayalım. Çok kesiyorlar, çok şey yapıyorlar. Biliyorum, ben de aşıladım da, ondan biliyorum. Kimisini kestiler, kimisini kopardılar ama ben aşılamakla meşgulüm. Ben aşılarım. Aşılarım, ne yaparsa yapsın. Benim 5 dakikamı alır. Saygılar ve sevgiler sunuyorum. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Hayırlı ve mutlu günler diliyorum. İnşallah yeni yılda daha güzel olacak. Saygılar sunuyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Görüşmek üzere.